yirmi dört Ocak'ta İstanbul Kadıköy'deki bit pazarında bıçaklanarak öldürülen on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin adı Ataşehir'deki Kaykay Parkı'na verildi. Park yenilenerek tekrar açıldı.
Bir Ahmet gitti, milyonlarca Ahmet'im var şimdi.
Kaykay malzemesi almak için gittiği Kadıköy'de akranları tarafından bıçaklanarak öldürülen on dört yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin adı İstanbul Ataşehir'deki Kaykay Parkı'na verildi. Mattia Ahmet'in ailesi de Ataşehir Belediyesi tarafından yenilenerek tekrar açılan parktaydı.
Ahmet gibi güler yüzlü çocuklar oynasın. Ahmet'in hatırası yaşasın bu parkta.
Çok beğendim. Park içinde Ahmet yaşatacak bu insanlara ve sizin teşekkür ediyorum.
Duygusal ve buruk vaziyetteyiz. Bizi izlediğini düşünüyorum Ahmet'in. Ahmet burada bizim yanımızda, bizi bir yerden izliyor. Ve e, onun için çaba gösteren annesi, babası ile ve onun için bir şeyler yapan herkesle gurur duyduğunu düşünüyorum.
Parka Minguzzi'nin grafiti görseli yapıldı.
Onun adını yaşatmak için burada bir araya geldik. Ahmet'in adı Ataşehir'de ölümsüzleşsin.
Parkın açılışına Türkiye Kaykay Milli Takım Antrenörü Tuncay Koçal, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş da katıldı.
Ahmet'in adına böyle anlamlı bir park olması bizim için daha farklı bir anlamı oldu haliyle. Daha nice böyle parkların bir vesileyle açılmasını diliyorum.
Bu adalet yürüyüşünde biz de varız. Ataşehir'de var.
Mattia Ahmet Minguzzi yirmi dört Ocak'ta kaykay malzemesi almak için gittiği pazarda uğradığı bıçaklı saldırıda ağır yaralanmıştı. Minguzzi tedavi gördüğü hastanede altı Şubat'ta hayatını kaybetti. Cinayetle ilgili dört sanığın yargılandığı davanın görülmesine ise devam ediliyor.